Merhaba, ben Levent Akın, Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi ve Mühendislik Fakültesi dekanıyım. Ben lisans eğitimimi İTÜ'de uçak mühendisliği alanında yaptım. Daha sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde nükleer mühendislikte master ve doktora yaptım. Ve bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri de Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. İlk zamanlarda e, yapay zeka alanında daha çok teorik çalışmalar yapmaktaydım. Fakat bu yaptığım çalışmaların gündelik hayatta bir karşılığı olması gerektiği, gündelik hayattaki karşılaşan problemlerin karmaşıklığı karşısında başarısının test edilmesi gerektiği düşüncesiyle robotlar konusunda çalışmaya başladım. Bu gördüğünüz laboratuvar iki bin yılından beri robotlar konusunda çeşitli çalışmalar yapmakta. Bizim çalışmalarımız özellikle zeki robotlar üstüne yoğunlaşmış bulunmakta. Zeki robotlarda özellikle hareket edebilen, kendi kendine kararlarını verebilen, çevreden algıları, aldığı algıları seçebilen ve bunlara göre nasıl hareket etmesi gerektiğini belirleyen robotlar olarak ifade edebiliriz. İlk başlarda çeşitli robot yarışmalarına katıldık. Bu katıldığımız yarışmalardan en önemlisi RoboCup. RoboCup'ta ilk başta robot köpeklerimizle dünya şampiyonluğu kazandık. Daha sonra insansız robotlarla bu yarışmalara katıldık. Bunun yanında başka kategorilerde de yarışmalara katılmaya devam ediyoruz. Şu anda yaptığımız çalışmalar daha çok robotların gündelik hayatta insanlarla etkileşim içinde yapacağı çalışmalarla ilgili. Biz bunlara sosyal robotlar diyoruz. Sosyal robotlar başka tür robotlardan daha karmaşık bir alan. Çünkü burada insan-robot etkileşimi var. İnsan-robot etkileşimi devreye girdiği zaman da insanların robotları kabullenebilmesi, onlarla birlikte çalışabilmesi önemli problemler haline geliyor. Ve e, burada e, bizim bir robotu insan gördüğü zaman onunla nasıl etkileşime girer, onu e, nasıl algılar önemli bir problem haline geliyor. Ayrıca gündelik hayat e, bizim standart robot problemlerinde karşılaşılan alanlardan çok daha karmaşık bir alan. Çünkü baştan e, nasıl olacağını belirleyemiyorsunuz. Bir odaya girdiğinizde robotun o odada herhangi bir düzenleme yapılmadan, ışık koşulları değiştirilmeden, eşyaların yeri değiştirilmeden başarılı olabilmesi lazım. Bu da robotlar için çok zor bir problem haline geliyor.
Laboratuvarımızdaki öğrenciler genellikle bilgisayar mühendisliği kökenli oluyorlar. Çünkü yapay zeka konusundaki çalışmalar karmaşık algoritmaların programlanmasını, aynı anda bir bilgisayar içinde hem algılayan, hem karar veren, hem de işlem yapabilen e, yöntemlerin birlikte çalışmasını gerektirdiğinden iyi programcı olabilmek ve birçok e, programlama tekniklerini önceden biliyor olmak gerekiyor. Ama sadece bilgisayar mühendisliği kökenli öğrencilerimiz de yok. Mesela şu anda bizimle birlikte master yapmakta olan bir makine mühendisliği kökenli öğrencimiz de var. Bunun dışında biz yazları başarılı lise öğrencilerini de laboratuvarımızda çalıştırıyoruz. Onlara bir tür kurs veriyoruz. Bu kursta da onlara verdiğimiz robot projelerini yaparak sonunda karmaşık bir robot ürünü ortaya çıkarabiliyorlar. Hatta geçen sene bir lise öğrencisi burada yaptığı çalışmalardan sonra Amerika'daki Stanford Üniversitesi'ne kabul aldı.